Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi mavi tavuğu yiyeceğiz. Dediğim gibi sadece derisi değil, içi de maviymiş. Çok garip duruyor. Şimdi koptu da biraz sıcak. <laughs> Azıcık üfleyeyim. Evet, burası soğudu. Yiyorum. <laughs> Hayatımda ilk defa yiyorum bunu. Yani normal tavuk gibi.
Tavsiye eder misin?
Vallahi bence bulursanız alın ama onun dışında vallahi bilmem.
Böyle bakınca sanki kömür olmuş tavuk gibi görünüyor.
Zaten öyle.
Pişmiş gibi görünüyor.
<laughs> Isıramadım.
Beğendin mi?
Beğendim beğendim.
Görüntüsü gibi değil sanki.
Görüntüsü gibi değil derken?
Böyle siyah mavi görünüyor ya, lezzetsizmiş gibi görünüyor. Tadı nasıl?
Tavuk gibi.
<laughs> Tavuk zaten.
Ne?
Bay bay diyelim, kapatalım.
He.
Bir kapanma konuşması. Yoksa tavuğu yiyeceksin orada, oturdun yemeye başladın.
<laughs> Arkadaşlar bir de tavuk normal tavuğa göre biraz daha yumuşak. Yani daha iyi. Ama videomuz bu kadardı işte. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu kadardı videomuz. Bay bay.